Afetin yangının ikinci günündeyiz. Dün saat 12 sularında çıkan Manavgat'taki yangın sonucunda 19 helikopter ve yine aynı karadan Antalya Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi ve bütün çalışma arkadaşlarımla beraber ormanın çalışma ekibiyle, arazözlerle yangın söndürme devam etti. Akşam üstüne doğru biraz Poyraz'ın azalması, biraz daha söndürmeye yaklaşıyoruz. O anlamda 253 araca çıktık. 1146 personelimiz, genel sekreterimiz, genel müdürümüz, bütün danışman, daire başkanı arkadaşlarımla, çalışma arkadaşlarımla hepimiz buradayız. Önümüzdeki süreçte bu akşam, bu gece kısa zamanda yangını söndürmüş oluruz. Çünkü içimiz yanıyor arkadaşlar, geleceğimiz yanıyor. Ormanda bir sürü canlılarımız var, onlar yandılar. Bugün ailelere gittik, oradaki hep çocukluğum aklıma geldi. İnekleri ölmüş. Orada teyzeler, annelerimiz oturuyorlardı. Mal canın yongası. Önce canlarını kurtardılar, şükürler olsun, ama orada inekleri öldü. Arkadaşlarımızla gittik, tespitler yapacağız. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak burada bulunan bütün vatandaşlarımızın dertlerine derman olacağız. Onlarla birlikte yapılabilecek ne varsa ilgili arkadaşlarım, daire başkanı arkadaşlarım gereğini yapıyorlar. Suyla ilgili sıkıntılarını, bir taraftan elektriğin olmaması dolayısıyla sıkıntılar yaşamamız, aynı zamanda 33 tane jeneratörümüzle işte su vermeye çalışıyoruz hep birlikte. Burada siyaset yok, siyaset üstü bir çalışma var. Burada Orman Bakanı burada, Dışişleri Bakanımız burada, Şehircilik Bakanı burada, Çevre Bakanı ve kısacası herkes burada. Milletvekillerimiz burada, Sayın Genel Başkanım aradı. Herkes burada, ciğeri hep birlikte bizimle yanıyor, bizimle üzülüyorlar. O bakımdan inşallah bütün amacımız şimdi burada yangını söndürmek ve oradaki vatandaşlarımızın yaralarını sarmaktır. Önümüzdeki süreç inşallah bugün, yarın en kısa zamanda bunu da gerçekleştirmiş olacağız. Ben bütün emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, herkese, tüm siyasilerimize, bakanlarımıza, kurum kuruluşlara, emeği geçen herkese, sizlere çok teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.